İster misin bu bastonu sana vereyim?
Evet isterim.
Bastonu sana vereceğim. Lakin önce bir şey yapman gerek.
Ne yapacağım?
Git babana eşek de. Demezsen değneği alamazsın. Ya gördün mü Kızıl Sultan? Ne hallere düştün.
Söyle bakalım sen niçin ağlıyorsun?
Askerlerin elinde değnek vardı. Beni vereceklerdi. Aynı babam gibi.
Ee, niye üzgünsün o zaman?
Lakin dediler ki git baba eşek.
Just take your breath away. I don't mind.